Sevgili dostlar, herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar yola koyulduk. Şu an Yalıköy tarafında güzel bir mera bulduk. Pek bilinmeyen, ormanın içinden geçmemiz gerekiyor meraya ulaşmak için. Umarım ulaşabiliriz meraya. Ulaşamazsak da Yalıköy taraflarında kamp yapmayı düşünüyoruz. Eğer güzel, başarılı olabilirsek meraya ulaşıp balık tutup kamp yapıp güzel bir video çekeceğiz sizin için. Haydi gidelim. Oğlum burada giymiş lan. Çok güzel ya. Bizim gideceğimiz nokta da ta şu tarafta bak. O tepenin o tarafta. Hadi gidelim. Oraya yazık etme. Allah'ım daha büyük çukurlardan bizi koru ya Rabbim. Bu arabayı soktuk Allah'ım buralara. <laughs> Yine soktuk yollara, dayanamadık ama o kadar gittikten sonra bir de geri dönün derse adam bize var ya, <laughs> oturup ağlarım herhalde ya. Güvenlikle konuştum. Botla diyor gelebilirsiniz ama diyor buraya diyor buradan diyor geçiş yapamazsınız. Çünkü çok ölenler olmuş. Aman ya Rabbim ya. Böyle bir güzellik var mı ya? Abi mekan muhteşem. Deniz yoluyla gelebilirsiniz diyor. Ama diyor karadan diyor burası askeri bölge ilan edilmiş. Karadan gelemezsiniz diyor. Yalnız muhteşem bir mera ya. Şöyle zoom yapabilir miyim bilmiyorum da. Muhteşem değil mi abi ya? Gel gör ki giriş yapmak yasak. Yeri bulduk, mekan 10 numara. Gerçekten süper. Maalesef zamanında yıllar önce çok ölen olduğu için oraya yasak getirmişler. Hatta askeri bölgeye çevirmişler herhalde. Eğer öyle söyledi yani güvenlik. Ricaya eminnet dedik ama kabul etmediler. Acayip moralim bozuldu ya. Yani saatlerdir geldik. <clears throat> Artık deniz yoluyla gelebilirsiniz diyor. Deniz yolunda yasak yok diyor. Bot lazım. Bot yok.
Yani yüzerek 1,5 kilometre kadar bir mesafe var. Balık avı yaparsın burada. Gerçekten güzel balık. Balık burada. Zaten güvenlikte dedi zaten balık dedi burada dedi yani. Dedim başka bir yer söyle oraya gideyim dedim. Buraya kadar gelmişim. Vallahi dedi yer söyleyeyim ama dedi balık da burada dedi adam yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi gidelim çadırımızı sahile kuralım. Epey yoruldum. Meraya bir türlü ulaşamadık. Çok isteksiz çalışıyoruz.
Mesut abinin ahını aldık herhalde. Saatlerdir yağmur yağıyor. Çadırdan bile çıkamadık yani. Çadırda kalıyoruz vallahi. Geldik çadıra tıkandık kaldık. <laughs> Arkadaşlar saç baş dağınık, kusura bakmayın. <clears throat> Sabah uyandık saat 9-10 civarı. 10'a geliyor. Bu saate kadar gece yattığımızdan beri yağmur yağdı. O yüzden hava kapalı. Biraz planlarımız karıştı. Ne yapalım ne edelim bilemedik doğrusu. Hava sıcak, yağmur yağsa da. Zaten denize gireceğiz, ıslanacağız. Sorun değil. Şimdi balık tutabileceğimizi düşündüğümüz bir mera var. Oraya gidiyoruz. <clears throat> Umarım başarılı oluruz. Şöyle de konakladığımız yeri sizlere göstereyim. Öyle çadırımız burada. Şimdi toparlanıyoruz ve balık avını yapabileceğimiz yere gideceğiz inşallah.
Evet, şu an yağmurun altında ıslanarak
Denize gidiyoruz. <laughs> Alem. Balık aşkı insanı neler yaptırıyor. Arabayı sokamadık tabii içeriye. Yürüyoruz bakalım. Zor oldu. Bir o baştan denedik, bir bu baştan ama ondan sonra bir yol bulduk işte. Bilmeyince, yeri bilmeyince zor oluyor. Botla gelmek lazım buraya. Yani botla kafan rahat eder.
Umarım balık avlayabiliriz. Bu kadar emeğe değer. Haziran ayına bir not düşüyorum. Şu an Yalıköy tarafındayız. Mera burası, gördüğünüz gibi bir tane balık yok. Birisi burada Eylül ayında balık oluyor dedi. Tam inanmamıştım ama adam tam dediği gibi çıktı. Bir tane balık yok. Biz de eğlencesine takılıyoruz. Hadi Ahmet. Ahmet yaparsın Ahmet.
Buna göremiyorum ya. Aşırı
Ver elini bana.
Ya var dur.
Ver elini bana.
Ne dur dur. Yok. Boş. Taşıma derinleşiyor.
Su sıcacık. Bana göre su sıcacık yani şimdi.
Sudan sonra derinleşiyor mu hemen?
Yok yok. İyi, fena değil.
Biraz kendimi alıştıracağım sonra.
Su çok sıcak abi. Ben hiç üşümüyorum.
Adam giymiş 5 milimi. Benim gibi 0 milimde.
Bak burası ayaklarım işte yere değiyor. Hadi Ahmet. Oğlum bak böyle alışamazsın suya. Birden atacaksın kendini. Tutacaksın nefesini. Yoksa alışamazsın.
Oo. Gözlüğe de çok ihtiyacı yok senin ya. Balık balık vuramadık. Balık balık vuramadık. Aç kaldık. Ahmet giderken BİM'den balık alak da bir yerde kızartak yiyek lan. <laughs> Evet, görüyorsunuz Ahmet yüzüyor.
Şu an sadece sudayım.
Yüz bir yüz bakalım hadi. Ha?
Kötü geçti yani. Kötü geçti. Bu kamp baya kötü geçti. Semaver yok, tüp yok, tuz yok, çakmak yok. Hadi çakmağı yoldan aldık da çok eksik bir kamp oldu.
Balık yok.
Balık da gittik, balık da yok. Peynir ekmek yedik. Allah'a şükürler olsun. Bu da güzel. Onu bulamayan da var. Bu video böyle oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.